Aradan çıkar mısın? Niye araya giriyorlar? Ya çıksana oradan. Allah Allah.
Osmanlı kıyafetleri giydik. Çok güzel bir organizasyon oldu. Eskiyi iade ettik. Ee, Dilek Hanım'ın Dilek Hanım'ın kıyafetlerini giydik bugün. Yani eskiyi iade etmek çok güzel oldu. Çok iyi hissediyoruz şu an arkadaşlarla. Küçükler, büyükler, her yaştan insanlar. Osmanlı'yı tamamen anlatmaya çalıştık bugün.
Çok coşkulu, güzel oldu. <laughs> İyiydi yani. Çok mutlu hissediyorum bunların içinde.
Peki ne kıyafeti giydiğini biliyor musun?
Şu an bilmiyorum. <laughs> Yani
ben de bilmiyorum. Ben çok güzel bir gün geçirdik. Eskiye iade ettik resmen. Eskileri, Osmanlıları. Çok güzel bir duygu yani bunu yaşamak. Gerçekten.
Dilek Hanım'a da teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kostümler benim tasarımlarım. Tam seksen beş kişi giydirdik bugün. Küçük büyük hepsi tek tek orijinal tek yapılmıştır. Özel tasarımdır. Gel tatlım bak sen de.
Evet, burada minik de görüyoruz bir tane.
Evet.
Bak bakayım bana, bak bakayım. Sen ne kıyafeti giydin?
Şehzade.
Padişah. Şehzade.
Kıyafeti.
Beğeniyorlar mı kıyafetini? İndir. İndir, düzgün dur. Tesbihim de vardı. Her şey var orada. Kıyafetini beğeniyorlar mı?